Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok uzun bir aradan sonra döner efsanesi çekiyoruz. Çok uzun süredir oynamıyorum biliyorum. Arkadaşlar artık inanılmaz gelişti. Yani böyle döner efsanesi oynayanlar görmüştür. Yani döner efsanesi oynayanlar bilir. Yani al paşam, al paşam. Hop. Bacık. Arkadaşlar hayatımda döner efsanesinin en çok işine yarayan şey ne derseniz bu şey aldım bir tane. Otomatikman dönerli şeyleri dolduruyor. Bu zıkkımları dolduruyor. Yani zıkkım demeyeyim de patates kızartmalarını dolduruyor. 5 tane döner mi? Yuh lan. Abla hepiniz 5 tane döner mi istiyorsunuz? Delirdiniz mi siz? 4 4 4 4 8. Lan hayır hesaplamamı emi. Yetti lan. Dayı sen gelene kadar ben dönerini hazırladım ki sana. Dur şurada gelene kadar al döneri.
Ne istersen.
Aman tanrım, ışıktan daha mı hızlıyım yoksa? Müşteri gelir gelmez direkt müşteriye döner hizmetini veriyorum. Allah kahretsin, ver şunu artık. Al dayı. Moruk. Siz tabi benim gibi küçük yani dayılara moruk demeyin de. Onlarla her zaman iyi davranın, tamam mı? Ben mesela bir gün iyi davranmadığım oldu. Birbirimizle biraz kavga etmiştik anneannemle. O gün kendimi inanılmaz kötü hissetmiştim. Oo teyze. Oğlum iki tane aynı içecek istemek vizyonsuzluktur ya. Oğlum ben ışıktan daha mı hızlıyım lan yoksa? Tezgah yan bu. Oha %66 beğenmiyor.
Dilenciye sadece ekmek vereceğim. Bakalım neler olacak. %28 beğenmiş. Ben hep ortadakinden vereyim. O zaman hep boş vereyim. Alt enerji. Hadi yallah Arabistan'a. Geri ver lan paramı. Haram zıkkım olsun sana. Keşke vermeseydim. Ben niye böyle bir enayilik yaptım? Ay kafasız Alperen voy. Aman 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 aman. Oğlum ben hangi birinize yetişeceğimi şaşırdım ki. Benden daha çok döner efsanesi baba piroları var. Siz onları izleyin. Ardından beni izleyin bence. Çünkü ben çok kötüyüm döner efsanesinde. Ama yani böyle küçücük de bir olsa da bir hızım var yani. Işıktan daha hızlı mıyım falan diyorum da onu boş yere kendim söylüyorum yani. Ulan. 4 tane döner. Hepinize vereceğim. Al, al. 4 tane döner. Ne yapıyorsunuz sayın müşterilerim? İyi misiniz? Hı? Al, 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 al. Abi sen gelmeseydin be. Hı, o kadar az istenir mi lan? Artık ekmek makinesi benim hızıma dayanamıyor ya. Çok hızlı. Arkadaşlar ben 0 TL'den bu kadar paralar falan yapabiliyorum artık. Çok hızlandım. Artık ben de bir sıvamara ustasıyım. Memişin açık. İlk memiş açık olan abiye vereceğim. Bak sizin yanınızda nazik olacağım. Normalde bildiğiniz şeyi diyecektim de. Neyse boş verin hadi onu. Allah 5. dakika mı? Bana bir saat gibi geldi yemin ediyorum. Abla niye bu kadar tipsizsin? Millet neden bu kadar ciddisin de? Ben ablaya neden bu kadar tipsizsin diyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Allah.
Ya abla, Allah senin belanı versin. 38 müşteri. İyidir. Sever miyiz 38 müşteriyi? Lan ne oluyor? Reklam girdi. Hadi Suvamara dönercisi. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar durun. Bir şeyler oluyor. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Al lan artık şunu. Allah Allah. Delirtecek ya. 3 tane döner. Hırsız hırkız döverim bak seni. Oğlum teyze sonradan geldi. Teyzeyi de sizle beraber gönderiyorum lan. Gerçekten çok. Lan yanlışlıkla adama dönerini verdi. Ya dur, ben de dilenciyi ilk defa bir kıyacağım. Oh. Paramı da ver ama. Oho, ben dünyanın en iyi Suvamara ustasıyım. Arkadaşlar herkes en sevdiği YouTuber yazsın. Bazılarınız ben dersin ama ben bile kendimi sevmiyorum. Arkada gelen seslerden dolayı özür dilerim. Az önceki gelen seslerden dolayı özür dilerim. Abi ben asıl senden özür dilemem lazım. Takipçilerim ama senden daha önemli. Takipçim yoktur ki benim. Ey ahali susun artık. Oho! Abla çok kızdı. Sakin ol şampiyon. Tamam şampiyon Galatasaray. Galatasaraylılar mutlu. Bir tane Fenerli'nin dilinden şampiyon Galatasaray demek. Fenerliler çok özür diliyorum. Yani çok pardon Fenerli arkadaşlarım. En son şampiyon olduğumuzda ben yoktum dünyada.
Habibi come to Dubai. Habibi bundan sonra bana Dubai çikolatası getirin. Yoksa seni döverim. Habibi come to Dubai. Çikolatası. Habibi bana bir tane Dubai çikolatası. Anam. Ama böyle akışkan olanından, tamam mı? Arkadaşlar nedense aklıma geldi. Döner oyunu oynarken en sevdiğiniz yemek ne? Döner efsanesi oynarken sorulmalıdır bu soru abi. Başka ne oynarken sorulur ki? Yani gidip de herhalde PUBG'de falan sorulmaz. Call of'ta falan sorulmaz. Arkadaşlar benden en çok neyi izlemek istersiniz? Allah belanı. Abi ben hangi birine yetişeyim şimdi ya? Oğlum. Lan yüzümü gördünüz. Arkadaşlar bunu görmediniz sayın, tamam mı? Ne olursunuz görmediniz sayın arkadaşlar. Şimdi gelsin yorumlara vellet. Vellet yorumları. Vellet yorum gelmezse ben bu videonun altına yani bana hepiniz vellet diyeceksiniz biliyorum. Biri beni kurtarsa. Şimdi ben gider Hasan Eymen'i ararım. Haso ben yanlışlıkla yüzümü gösterdim derim. Yanlışlıkla yüzümü gösterdim. Hiç bilmediğim bir tuşa bastım ve yüzümü gösterdim. Nasıl becerdin Alperen der bana. Ardından mal der. Başka başka başka. Habibi gelme artık ya. Lan bu Habibi'nin üstü siyah değil miydi? Suamara. Allah'ım tüm döner efsanesi oynayanların hayalidir. Hırsıza tek atmak.
Abi dönerin tadı nerede ya? 50 gram döner vardır bunun içinde max. Lan vakit gelmiş. Saat kaç? Aa! Arkadaşlar durun. Şu kaç müşteri ağırladığımı göstereyim. Ardından videoyu kapatalım. 36 müşteri. Bugünlük de bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Ha, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerimiz çok düştü. Like falan boş verin. Haydi bay bay arkadaşlar.